Merhabalar, ben avukat Gülden Sönmez. Bilindiği üzere İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İsrail'in Sumud filosuna saldırısı sebebiyle bir soruşturma başlattı. Şu anda Türkiye katılımcılara dahil olmak üzere tüm Sumud filosu yardım gönüllüleri İsrail tarafından keyfi olarak kaçırıldı ve İsrail'de zorla tutuluyor. Bütün bunlarla alakalı yürüyen bu soruşturmaya bugün itibariyle yaklaşık 30'a yakın çeşitli uzunluklarda videolarla deliller sunduk. Ne istiyoruz? Şunu istiyoruz. Bu savcılık soruşturma dosyası bünyesinde alınacak bir kararla İsrail'de suçlular hakkında yakalama kararı çıkarılmasını istiyoruz. Kırmızı bülten çıkartılarak Interpol vasıtasıyla yakalama talep ediyoruz. Aynı zamanda suçluların Netanyahu'dan ve Herzog'dan başlamak üzere Şayetet 13 birimi askerleri dahil olmak üzere tüm suçluların listesini de verdik. Türk vatandaşı olan İsrail askerlerinin listesini de verdik. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından talebimiz bu soruşturma neticesinde derhal bir yakalama kararı çıkarılması ve tüm 50 ülkeden mağdurun yargılamasının da bu adliyede gerçekleştirilmesini talep ediyoruz.